Cleveland nine one one, do you need...
Hello, please. Help me, I'm Amanda Berry.
You need police, fire, or ambulance?
I need police.
Okay, and what's going on there?
I've been kidnapped and I've been missing for ten years, and I'm, I'm here. I'm free now.
yirmi bir Nisan iki bin üç. on altı yaşındaki Amanda Berry çalıştığı restoranda mesaisi bittikten sonra eve dönmedi. iki Nisan iki bin dört. on dört yaşındaki Georgina De Jesus okuldan çıktıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamadı. altı Mayıs iki bin on üçte Amanda Berry'nin dokuz yüz on bir acil çağrı merkezine yaptığı aramayla on yıllık gizem çözüldü.
Yeah, we don't want to do anything to scare your children. That's the last thing we want to do.
yirmi bir Nisan iki bin üç. Amanda Mary Berry iş çıkışı eve yürümekten hoşlanmıyordu. Çünkü bulunduğu semt çok tekin bir yer değildi. Ya ailesi ya da tanıdığı kişiler kendisini arabayla alırdı. yirmi bir Nisan günü de iş çıkışı tanıdığı biri tarafından arabayla alındı. Telefonda kız kardeşini arayıp kendisini bir arkadaşının bırakacağını söyledi. Ancak Amanda'dan bir daha haber alınamadı. Amanda'nın ailesi kızları eve dönmeyince durumu polise bildirdiler. Polis evden kaçmış olabileceğini değerlendirerek olayın üzerine yeteri kadar gitmedi. Ailesi tarafından sevgiyle büyütülen ve mutlu olan Amanda'nın evden kaçmasını gerektirecek herhangi bir durum yoktu. Anne Luana Miller polisin bu umursamaz tavrından dolayı çareyi basına gitmekte buldu. Televizyon muhabiri olan Bill Safos'a giden anne, kızını bulması için yardım etmesini istedi. Bill Safos haber değerinin yüksek olduğunu düşünerek Amanda'nın bulunması için bütün imkanlarını kullanmaya başladı. Akşam haberlerinde ve özel haberlerde Amanda'nın kaybolması yer alınca polis de durumun evden kaçma olayı olmadığının farkına varmış ve bu kayıp olayını yakından incelemeye başlamıştı. Olaya F B I da dahil olmuştu. Yerel halkın da katılımıyla geniş çaplı bir arama başlatıldı. Ancak Amanda'ya dair hiçbir iz bulunamıyordu. Amanda'nın kaybolmasından bir ay sonra Mayıs iki bin üçte Luana'ya kızının telefonundan bir arama geldi. Kızının sesini duymayı bekleyen Luana'ya tanımadığı bir erkek "Amanda yanımda ve gayet iyi" dedi. Luana arka fonda belki kızımın sesini duyarım ümidiyle telefondaki kişiyi olabildiğince oyaladı ancak bir şey duyamadı. F B I gelen aramanın hangi baz istasyonundan yapıldığını öğrenerek alan daraltması yaptı. Bu sayede o baz istasyonuna yakın civardaki tüm evler tek tek aranmaya başladı. Ama Amanda bulunamadı. Amanda'nın kaybının üzerinden altı ay geçmiş, halk ve basın olaya olan ilgisini yitirmiş ama anne Luana pes etmemişti. Bill Safos'a kızının fotoğrafının haberlerde yer alması için baskı yapmaya devam etti.
Bir gün evlerine gelen F B I görevlisinden olası şüphelilerin bir listesini almışlardı. Bill'le beraber çok tehlikeli olmasına rağmen sokak sokak bu şüphelileri aradılar ancak her aramadan elleri boş döndüler. Amanda sanki buhar olup uçmuştu. iki Nisan iki bin dört. on dört yaşındaki Georgina de Jesus okul çıkışı yakın arkadaşı Arlene Castro'ya bize gidelim, akşam takılırız dedi. Arkadaşının önce annemden izin almalıyım demesi üzerine Arlene ve Gina bir telefon kulübesine gittiler. Arlene'in annesinin izin vermemesi üzerine ikili ayrıldı. Gina'nın son görüldüğü yer o telefon kulübesi oldu. Gina'nın annesi Nancy Ruiz o günü şöyle anlatıyor. Normal bir gündü. Güne çok güzel başlamıştık. Sabah kalktık, kızıma sarıldım. Seni seviyorum dedim. Babasıyla beraber arabaya binip okula gitti. Saat on beş olmuştu ama Gina hala eve dönmemişti. Biraz daha bekleyeyim. Belki bir yerlerde oyalanmıştır. Belki arkadaşlarına takılmıştır. Onlarla vakit geçiriyordur dedim. Her zaman yaptığı şeyler bunlar. Yarım saat geçtikten sonra artık endişelenmeye başladım. Çünkü Gina çoktan eve dönmüş olmalıydı. Nancy, Gina'nın tüm arkadaşlarını aradı. Hiçbiri Gina'nın nerede olduğunu bilmiyordu. Baba Felix de Jesus kızını bulmak için okula gitti. Bir saat boyunca okul ve çevresini aradı ancak Gina'yı bulamadı. Eve dönen baba kızının başına bir şey gelmiş olabileceğinden korkmaya başlamıştı. Bir gün sonra Gina'nın kayıp haberleri televizyonlarda yayınlanmaya başladı. Yerel halk ve basın bir yıl önce kaybolan Amanda Berry'den sonra Georgina de Jesus'un da kayıp haberleriyle tekrar olayın üzerine gitmeye başladı. Yeniden arama çalışmaları başlatıldı. Halk ve polis her yerde Gina'yı arıyordu. Ancak Gina da Amanda gibi sırra kadem basmıştı. Gazeteci Bill Safos, Gina'nın kayıp haberini duyunca bunun tesadüf olamayacağını düşündü. Ona göre kesinlikle Amanda ve Gina'nın kaybolmalarının birbirleriyle bir bağlantısı vardı. Televizyon muhabiri olan Lydia Espera'ya kayıp bir kız çocuğu vakası bilgisi verildi. Lydia haberi yapmaya gönüllü oldu. Gina'nın evine giderek annesi Nancy ile bir röportaj gerçekleştirdi. Bu arada tüm yerel yetkililer Gina'nın kaçırılmış değil, evden kaçmış olabileceğini değerlendiriyorlardı. Nancy röportajda kızının kesinlikle evden kaçmadığını söyledi. Kaçması için bir sebebi yoktu. Gina evinde ailesiyle mutluydu. Lydia Espera da Bill Safos gibi kayıpların bulunması için elinden geleni yaptı. İki gazeteci kaybolan kızları bulmak için çabalıyordu. İş artık onlar için bir haber olmaktan çıkmış, duygusal bir hale almıştı. Bir araya gelerek ortak çalışmaya başladılar. Bill Safos iki kızın kaybolmasının birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünüyordu. Polis ve F B I'ya kaybolmaların birbirleriyle bağlantısını kurup kuramadıklarını sordu. Ne polis ne de F B I iki kaybolma olayını resmi olarak bağlantılı bulmadı ve ilişkilendirmedi.
Bill Safos iki aileyi de bir araya getirdi. Tanışmalarını sağladı. Bu şekilde belki ortak bir nokta bulunabilirdi. Ailelerle birlikte ellerindeki bütün belgeleri incelemeye, bildiklerini anlatmaya başladılar. Akıllarına Gina ve Amanda'nın okulundaki çalışanları araştırmak geldi. Okuldan öğretmenler dahil tüm çalışanların bir listesini istediler. Listedeki bir kişi Bill'in dikkatini çekmişti. Okulda çalışan bir temizlik görevlisinin tecavüzden hüküm giydiğini, cezasını çekerek serbest kaldığını öğrendiler. Adamla konuşmak için yanlarına gittiklerinde bir anda paniğe kapılıp kaçmaya başladı. Bill'in arabayla uzun süre kovaladığı adam evine girdi ve intihar etti. Herkes şok olmuştu. Adamın kayıplarla ilgili bir bağlantısının olmadığı anlaşıldı. iki bin altı yılında Amanda'nın annesi Luvana rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Kızının kaybolmasından bu yana geçen üç yıl boyunca verdiği mücadele onu yıpratmıştı ve kalbi daha fazla dayanamadı. iki bin altı yılı Mart ayında kalp yetmezliğinden hayata gözlerini yumdu. Kaybolmalarının üzerinden yıllar geçmişti. Artık eskisi gibi haberlerde yer almıyorlar ve aranmıyorlardı. Bir tek aileleri ve iki muhabir vardı. Onlar çabalıyor, kızlarını bir şekilde gündemde tutmaya çalışıyorlardı. Ama zaman geçtikçe hiçbir iz ve ipucu bulunamadığı için unutulmaya başlanmışlardı. Ta ki dokuz yüz on bir acil çağrı merkezine bir telefon gelene kadar. Mayıs iki bin on üçte dokuz yüz on bir acil çağrı merkezine bir telefon geldi.
Cleveland nine one one, do you need...
Hello, please.
Sorry.
Help me. I'm Amanda Berry.
Do you need police, fire, or ambulance?
I need police.
Okay, and what's going on there?
I've been kidnapped, and I've been missing for ten years, and I'm I'm here. I'm free now.
Okay, and what's your address?
Uh, twenty-two oh seven Seymour Avenue.
twenty-two oh seven Seymour. It looks like you're calling me from twenty-two ten.
Huh?
Looks like you're calling me from twenty-two ten.
I can't hear you.
It looks like you were calling me from twenty-two ten Seymour.
Yeah, I'm across the street. I'm using the phone.
Okay, stay there with those neighbors. Talk to the police when they get there.
Okay. Uh,
Thank you. Okay, talk to the police when they get there.
okay. Hello?
Yeah, talk to the police when they get there.
Okay, are they on their way right now? I need them now.
We're gonna send them as soon as we get a car open.
No, I need them now before he gets back.
All right, we're sending them, okay?
Okay, I mean, like right now.
Who's the guy? Who's the guy you're? Uh, who's the guy who went out?
Um, his name is Ariel Castro.
All right, how old is he?
Okay. Uh, he's like fifty-two.
All right, and uh,
Steven, I'm Amanda Berry. I've been on the news for the last ten years.
okay, I got, I got that here.
With Regina.
I already.
And uh, you said, what was his name again?
Uh, Ariel Castro.
And is he white, black, or Hispanic?
Uh, he's Hispanic.
Hispanic? And what's he wearing?
I don't know, because he's not here right now. That's how I got away.
But when he left, what, when he left, what was he wearing?
Sweetheart, it's okay. What?
All right, the police are on the way. Talk to them when they get there, okay?
Okay. Uh-huh. I need, okay.
I told you they're on the way. Talk to them when they get there, okay?
All right, okay.
Thank you.
Bye.
Polisler merkezden gelen anons üzerine hemen iki bin iki yüz yedi Seymour Caddesi'ne hareket ettiler. Oraya ulaşan ekipler genç bir kızın bir çocuğun elinden tutmuş kendilerini beklediğini gördüler. Polisler evde başka birileri var mı diye sordu. Amanda içeride kendileri hariç iki kızın daha olduğunu söyledi. yirmi bir Ağustos iki bin iki. yirmi bir yaşındaki Michelle Knight, oğlunun velayet davası için Sosyal Güvenlik Kurumu'na gitmesi gerekiyordu. Adresi bulamayınca bir mağazaya sordu. O sırada içeri giren bir müşteri adresi bildiğini, isterse onu götürebileceğini söyledi. Michelle adama dönüp baktığında onu tanımıştı. Arkadaşı Arley'nin babasıydı. Tanıdık birinin yardımcı olması kadar doğal ne olabilirdi ki? Arabasına bindi ve yola çıktılar. Aracı eski kırmızı bir kamyonetti. Sohbet ederlerken Michelle yanlış yöne gittiklerini söyledi. Adam da eve uğramam gerek, sonra devam ederiz dedi. Eve ulaştıklarında adam birden köpek yavrularından konu açtı. Birini oğluna versem nasıl olur diye sordu. Michelle de harika olur dedi. Mutfak kapısından eve girdiler ve üst kata çıkmaya başladılar. Ancak evde hiç köpek sesi duyulmuyordu. Üst kata çıktıklarında adam Michelle'i iterek bir odaya soktu ve ona bir daha evini hiç göremeyeceksin dedi. Ve Michelle'in on bir yıllık kabus dolu esareti başlamıştı. Ellerini, kollarını zincir ve kablolarla bağlayıp ayakları yerden kesili şekilde havaya astı. Kafasına kask geçirilmiş şekilde günlerce aç susuz bıraktı. on bir yıl boyunca Michelle Knight hemen hemen her gün tecavüze uğradı ve beş defa hamile kaldı. Çocukları doğurmaması için her defasında bebekler düşene kadar işkencelere uğradı. Aç bırakıldı. Kış ortasında çıplak bir halde zincirlenmiş olarak soğukta tutuldu. İlk bir sene boyunca duş alamadı. Adam daha sonra onu üst kattaki pencereleri tahtalarla kaplanmış odalardan birisine çıkardı ve burada kendisine küçük bir köpek ve televizyon verdi. Michelle adama her seferinde direniyordu. Bu yüzden bir gün tek dayanağı olan köpeği Loco'nun boynunu gözü önünde kırarak onu cezalandırdı. Michelle tekrar yalnızlığa gömüldü. Tutsak olduğu süre boyunca annesi dahil maalesef kendisini arayan olmadı. Ne kayıp haberi yapıldı ne de poliste kaybolduğuna dair rapor vardı.
yirmi bir Nisan iki bin üç günü eve on altı yaşındaki Amanda Berry getirildi. Michelle, Amanda'yı okuldan tanıyordu. Amanda'yı iş çıkışı arkadaşı Arlene'in babası eve götürmeyi teklif etmişti. Tanıdık biri olması sebebiyle Amanda bu teklifi kabul etti. Ancak kendi evi yerine ona on yıl cehennem olacak başka bir eve götürüldü. Tıpkı Michelle gibi yıllarca türlü işkencelere, eziyetlere ve tecavüzlere maruz kaldı. iki bin altı yılında ise hamile kaldı ancak Michelle'in aksine adam çocuğunun doğmasına izin vermişti ve bunu Michelle'e yaptırdı. Eğer çocuğa bir şey olursa Michelle'i öldürmekle tehdit etmişti. Ve Amanda Jocelyn adında bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Çocuk olduktan sonra hem adamda hem evde bazı değişiklikler oldu. Kızlar evin içinde ayrı odalarda tutuluyorken bir arada olmalarına izin vermeye başlamıştı. Çocuk büyüdükçe onu alıp kiliseye götürüyor, parkta oynamasına izin veriyordu. Soranlara da torunu olduğunu söylüyordu. Ancak evde o da annesi ve diğerleri gibi zincire bağlı yaşamaya alıştırılmıştı. iki Nisan iki bin dört günü eve on dört yaşındaki Gina de Jesus getirildi. Gina da diğer kızlar gibi aynı okuldandı ve yine adamın kızının arkadaşıydı. Hem de en yakın arkadaşı. Gina, Arlene'e evlerinde kalması için ısrar etmişti. Arlene de annesinden izin almak için bir telefon kulübesinden telefon etmiş ancak izin alamamıştı. Bunun üzerine iki genç ayrılarak evlerine doğru yola çıktılar. Bu sırada kızları izleyen Arlene'in babası bir süre Gina'yı takip ettikten sonra ona yaklaşarak kızını bulamadığını, kendisine yardım edip edemeyeceğini sordu. Olumlu cevap veren Gina adamın arabasına bindi ve hareket ettiler. Yanlış yöne gittiklerinde tedirgin olan Gina adamı uyardı. Evden bir şey alması gerektiğini, sonra yola devam edebileceklerini söyledi. Sonuçta en yakın arkadaşının babasıydı. Ne olabilirdi ki? Ancak Gina hayatının hatasını yapmıştı. Eve vardıklarında Gina'dan arabanın arkasındaki malzemeleri çıkarması için yardım etmesini istedi. Gina elindekilerle eve girdikten sonra üzerine kapıyı kapatıp bodruma indirdi ve kilitledi. Ellerini bağlamış ve onu orada bırakmıştı. Diğer kızlar gibi aynı acılara, işkencelere ve tecavüzlere maruz kaldı. Biri on bir yıl, diğer iki kız tam on yıl boyunca alıkonulmuşlardı. Michelle'in odasında bulunan televizyon dış dünyayla tek bağlantılarıydı. Kayıp haberlerini bu televizyondan takip ettiler. Michelle, Amanda'nın annesinin öldüğünü televizyondan öğrenmişti. Ona bunu söylemek çok zor olmuştu. iki bin on üç Mayıs ayında Jocelyn aşağı geldi ve annesine babasının evde olmadığını söyledi. Babam evde yok, hiçbir yerde yok demesi üzerine Amanda kızını alarak odadan çıktı.
Her zamanki gibi kendilerine tuzak kurulduğunu düşünen Gina ve Michelle oldukları yerde kalmışlardı. Çünkü Castro bilerek kızlara tuzak kurar ve onları tam kaçacakken yakalar, türlü eziyetlere maruz bırakırdı. Amanda yine de cesaretini toplayıp kızının elini tutarak yukarı çıktı. Dış kapı dahil hiçbir kapı kilitli değildi. Sadece dış kapıda bulunan sineklik kilitliydi. Oradan dışarı bağırarak komşuların dikkatini çekmeyi başardı ve komşular yardımıyla dışarı çıktı. Polisi arayarak hepsinin kurtulmasını ve Ariel Castro'nun tutuklanmasını sağlamıştı. Ariel Castro, bin dokuz yüz kırk iki Porto Rico doğumlu. Cleveland, Ohio'da büyüdü. Metropolitan Okul Bölgesi otobüs şoförü olarak çalıştı. bin dokuz yüz seksenlerde tanıştığı kız arkadaşı Grimilda Figueroa ile beraber bir süre ailesinin yanında yaşadılar. bin dokuz yüz doksan iki yılında da Cleveland'ın Tremont semtinde bulunan iki bin iki yüz yedi Seymour Caddesi'ndeki kendi evlerine taşındılar. Kız arkadaşına ve üç kıza cehennemi yaşattığı ev burasıydı. Yeni evlerine taşındıktan sonra Ariel gerçek yüzünü göstermişti. Figueroa'yı neredeyse her gün dövüyordu. Burnunu, kaburgalarını ve kollarını kırmış, beyninde ameliyat edilemeyen ve bir tümörle sonuçlanan kan pıhtısına neden olmuştu. Kafatasını kırarak onu merdivenden aşağı atmıştı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Castro aile içi şiddetten tutuklandı ancak jüri tarafından suçlanmadı ve serbest kaldı. bin dokuz yüz doksan altıda Figueroa evden taşındı ve dört çocuğunun velayetini aldı. Castro, Figueroa'yı evi terk ettikten sonra bile tehdit etmeye ve saldırmaya devam etti. Figueroa, beyin tümöründen kaynaklanan komplikasyonlar nedeniyle iki bin on iki yılında öldü. Ariel Castro şoförlük yaparken okul otobüsündeki çocuklarla yasa dışı U dönüşü yapmak, market alışverişine gitmek için otobüsü kullanmak ve öğle yemeğine giderken bir çocuğu otobüste unutmaktan dolayı işten kovuldu. Bir süre bir grupta bas gitarist olarak çalıştı. Grubuyla barlarda çalmanın haricinde kiliselere giderek müzik yapıyorlardı. Ariel Castro iki bin iki, iki bin üç ve iki bin dört yıllarında sırasıyla yirmi bir yaşındayken Michelle Knight, on altı yaşındayken Amanda Berry ve on dört yaşındayken Georgina De Jesus'u alıkoymaktan altı Mayıs iki bin on üçte tutuklandı. Castro bu genç kızları Cleveland'daki evinde tutsak etti. Bakımsız, pis koşullarda yaşamaya zorladı. Zincirlenmiş halde odalara kilitledi. Günlerce aç bıraktı. Ariel Castro'nun kaçırılan kızlarla ortak noktası aynı mahallede oturmaları, kızıyla aynı okula gitmiş olmalarıydı ve onları okula götüren otobüsün şoförüydü. Ayrıca Gina De Jesus'un ailesiyle komşuydu. Evleri arasında iki ev vardı ve babasını yıllardır tanıyordu.
dokuz Mayıs iki bin on üçte mahkeme önüne çıkarılan Castro, adam kaçırma ve tecavüzden yargılanmaya başladı. Suçlamaları kabul eden Castro, bir Ağustos iki bin on üçte müebbet artı bin yıl hapis cezasına çarptırıldı. Duruşmalara katılan tek mağdur olan Michelle Knight, mahkeme kararı açıklandıktan sonra Ariel Castro'ya şunları söyledi. Hayatımın on bir yılını aldım. Cehennemde on bir yıl geçirdim. Şimdi senin cehennemin daha yeni başlıyor. Ben tüm olanların üstesinden geleceğim ama sen sonsuza kadar cehennemle yüzleşeceksin. Ben yaşayacağım, sen bize yaşattığın on bir yıllık zulmü düşündükçe her gün biraz daha öleceksin. Seni affedebilirim ama asla unutmayacağım. Ariel Castro Eylül iki bin on üçte hücresinde çarşafla kendini asarak intihar etti. Üç kadın da üç ay kadar hastanede tedavi gördüler. Aldıkları darbeler, açlık ve yaşadıkları psikolojik ve fiziksel şiddet hepsini mahvetmişti. Ama üçü de pes etmedi ve hayata tutundular. Yaşadıkları ağır travmalara rağmen üç kadın da hayatlarını yeniden kurdular. Michelle Knight kurtulduktan sonra oğlunun iyi bir koruyucu ailede olduğunu ve mutlu olduğunu öğrendi. Güzel bir eğitim alıyordu ve aile oğlunu çok seviyordu. Bu sebeple oğluyla irtibata geçmedi. Kendisi hazır olup beni görmeye karar verene kadar uzak duracağım. Mutluluğunu bozmaya ve kafasını karıştırmaya hakkım yok dedi. Yaşadıklarından dolayı iş bulmakta zorlanınca yeni bir başlangıç yapmak isteyerek adını Lily Rose Lee olarak değiştirdi. Şimdilerde sağaltım amaçlı sanatla uğraşıyor ve yaşadıklarını anlattığı iki kitap yazdı. Kurtarılan hayvanların olduğu bir barınakta gönüllü olarak çalışıyor. Çalışmadığı zamanlarda ise ülke çapında seyahat ederek ev içi şiddet ve çocuk istismarı mağdurlarıyla konuştuğu kadın kuruluşlarını ziyaret ediyor. Kurtulduktan beş yıl sonra Miguel Rodriguez ile evlendi. Amanda Berry, Fox televizyonunda çalışmaya başladı. Missing with Amanda Berry adlı programda kaçırılan insanların haberlerini yapıyor ve kızı Jocelyn'i büyütüyor. Georgina De Jesus, Cleveland Aile Çocuk ve Yetişkinler Merkezi'nde çalışıyor. Ailelere medya üzerinden yardımcı oluyor. Kayıp insanların ailelerine röportaj vermeyi öğretiyor. yedi Ağustos iki bin on üçte mahkeme kararıyla cehennem evi yıkıldı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.